Makam ve mevkinin kıymeti. Geçmiş zamanda padişahlardan bir tanesinin midesi gaz yapmış. Fakat padişah bir türlü bu gazı boşaltamamış. Öyle ki neredeyse ölecek hale gelmiş. Dayanamayacak olan, ölecek hale gelen padişah, kim beni bu dertten kurtarırsa mülkümün tamamını ona vereceğim diye ilan ettirmiş etrafa. Padişahın bu durumunu duyan Allah dostlarından bir tanesi padişahın yanına gelmiş ve eliyle padişahın karnını sıvazlamış. Allah dostu padişahın karnını sıvazlar sıvazlamaz etrafa pis bir koku yayılmış. Padişah sağlığına kavuşmuş, içinde bulunduğu bu dertten kurtulmuş ve Allah dostuna dönerek demiş ki, gel tahta otur, ben böyle söz vermiştim, senin adına padişahlıktan çekiliyorum demiş. Allah dostu ise şu karşılığı vermiş padişaha. Kıymeti pis kokulu bir yellenmek olan şeye benim ihtiyacım yoktur. Fakat sen bundan ibret al. İşte seni aldatan kıymeti bu kadar az olan şeydir. Peki bizim buradan çıkarabileceğimiz hisse nedir? İnsanların elindeki en büyük nimetlerden bir tanesi de sağlık nimetidir. Sağlık eldeyken kıymetini bilmek ve sağlığı korumak lazımdır. Zira ibadetleri yerine getirebilmek ancak sağlığı korumakla mümkündür. Ne yazık ki günümüzde birçoğumuz bu büyük nimetin farkında değiliz ve kıymetini bilememekteyiz. Bu hususta bu gerçeği işaret etmek üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle bir ikazı vardır. Ni'metani ma'bunun fihima kesirun minen nasi es-sihhatu vel feragu. Yani iki nimet vardır ki insanların büyük bir kısmı o iki nimet hususunda aldanmış, iki nimetin de kıymetini bilememiştir. O nimetlerden biri sıhhat, diğeri ise boş vakittir. Dünyanın gelip geçici nimetlerine aldanmak, bilakis dünya hayatını ve dünya nimetlerini Allah'ın rızasına ve ahiret hayatını kazanmak için kullanmak lazımdır. Nitekim Mevla Teala Ali İmran suresinde bizlere şöyle buyurmaktadır. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı aldatıcı ve metadan başka bir şey değildir. Lokman suresinde ise فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın buyurmaktadır. Ne demiş Aşık Yunus Emre? Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Bu dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti.